Örümcek Adam yeni sinema filmi The Amazing Spider-Man'in dünya gösterimini on üç Haziran Çarşamba günü Japonya'da gerçekleştirdi. The Amazing Spider-Man, Marc Webb yönetmenliğinde beyaz perdeye dönüyor ve yapım daha önce Tobey Maguire'ın oynadığı üçlemeyle bağlantılı değil.
You're one man, Peter Parker.
Örümcek Adam'ın yeni versiyonu üç boyutlu olarak sinema severlerle buluşacak.
I believe what the police are saying to me. My dad has five hundred officers looking for you.
Filmin Tokyo premierinde kırmızı halıda boy gösteren iki başrol Emma Stone ve Andrew Garfield basının sorularını yanıtladı.
I feel like uh, every young child feels destined to play this character, and it's as much anyone's as it is as it is mine.
Ben her gencin bu karakteri canlandırmak isteyeceğini düşünüyorum. Sanırım herkes en az benim kadar mutlu olurdu ve ben bu görevi üstleniyor olduğum için ayrıca heyecanlıyım.
So I'm just excited to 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 to, to be holding the torch.
It's surreal.
Bu sürreal bir karakter ve Örümcek Adam'ın nasıl tüm dünyada herkesi bir araya getirdiğinin de bir kanıtı.
It's, it's a constant reminder of, of how um, transcendent a character like Spider-Man is, that the, the world over appreciates him, and, and, and uh, it's, it's uh, one of those characters that brings us all together, and we realize how close we all are.
Aslında onun sayesinde birbirimize ne kadar da yakın olduğumuzu anlıyoruz. The Amazing Spider-Man yaz boyu Avrupa sinemalarında olacak. Filmin Türkiye gösterim tarihi ise henüz belli değil.
We all have secrets. The ones we keep and the ones that are kept from us.